Kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer, iki milyar dolar dolandırdıktan sonra kayıplara karıştı. Yaklaşık üç yüz doksan bir bin kişinin mağdur olduğu olayda sisteme abone olan binlerce kişinin kimlik bilgilerinin de paylaşıldığı ortaya çıktı. Kripto para platformu Thodex'in işlemlerine ara vermesi ve kurucusu Faruk Fatih Özer'in yirmi bir Nisan Çarşamba günü İstanbul Havalimanı'ndan Arnavutluğun başkenti Tiran'a kaçtığının belirlenmesinin ardından mağdur olan üç yüz doksan bir bin kişiyi üzecek bir gelişme daha yaşandı.
Halk
T V'nin haberine göre, Thodex platformuna abone olan binlerce kişinin güvenlik amacıyla yüklediği kimliğiyle beraber olan fotoğrafların ifşa olduğu ortaya çıktı. Fotoğrafta, platforma abone olan kişilerin, T C kimlik numaraları dahil tüm kimlik bilgileri gözüküyor. iki milyar dolandırılan üç yüz doksan bir bin kişinin kişisel bilgileri şu an internet ortamında serbestçe dolanması ciddi bir tehlike olarak görülüyor. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca kripto para borsası Thodex hakkında başlatılan soruşturma kapsamında, iki milyar dolarlık kripto parayla yurt dışına kaçan Faruk Fatih Özer kurduğu şirketin genel merkezinde polis tarafından arama yapıldı. Aramanın ardından şirketteki bilgisayarlara el konuldu. Şirket ofisinde polis ekipleri tarafından gerçekleştirilen arama yaklaşık beş saat sürdü. Bir sosyal medya kullanıcısı ise attığı tweette günler öncesinde dolandırıcılığı tahmin ettiği ortaya çıktı. Söz konusu tweette kullanıcı şu ifadeleri kullanmıştı. Türk borsası Thodex'i inceliyor musunuz? Dogecoin'i yüzde otuz piyasa fiyatının altında satıyorlar ve onları geri almaya çalıştığınızda paraları alıkoyuyorlar. Bir kaçış stratejisine benziyor mu? Bütün bunlar Dogecoin pompasına denk geliyor mu? yirmi dört saat içinde beş yüz milyon doların üzerinde Dogecoin ticareti yaptılar, ifadelerini kullandığı ortaya çıktı. MASAK ise dün itibarıyla harekete geçmişti. Thodex firmasının Türkiye'deki finansal kuruluşlarda bulunan tüm hesaplarına bloke konuldu. Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer, Twitter'dan yaptığı açıklama ile iddiaların asılsız olduğunu öne sürdü. Birkaç gün içinde Türkiye'ye geri dönüş yapacağını söyledi. Mağdur ve şirket çalışanlarının ifadelerine İstanbul Siber Suçlarla Mücadele Müdürlüğü'nde devam ediliyor. Şu ana kadar gözaltına alınan bulunmuyor. Thodex'in işleme kapanmasının ardından mağdurlardan birçoğu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Yüz binlerce lirasını kaptıran mağdurlar, on dokuz Nisan'dan itibaren paralarını çekemediklerini ifade ettiler.